Evet, iyi günler çocuklar. yirmi üç Nisan etkinliğimizi hep beraber yapacağız. Ee, bir tane A dört kağıdı çocuklar. Bunu da akordeon gibi düzgün bir şekilde katlamaya çalışalım. Şöyle gördüğünüz gibi. El ele tutuşan çocuklar yapacağız. yirmi üç Nisan'a uygun. Şöyle katlayalım. Şöyle bastıralım, izini çıkaralım çocuklar. Evet, şöyle yaptık. Şimdi ben burasını fazla şey yapmışım. Burayı kesiyorum. Eğer böyle fazlalık olursa kesin çocuklar, aynı çıksın diye. Evet, bir tane istediğiniz şekilde ister kız ister erkek resmi çiziyorsunuz çocuklar. El ele tutuşan çocuk resmi olacak. Şu kolları şuraya bağlayın. Ee, birbirlerine tutuşma, el ele tutuşma şekli çıksın. Şöyle. Evet, ayaklarını da çizdikten sonra. Şimdi bunu kesiyorum şuradan ve şu şekilde kesmeye başlıyorum. Evet çocuklar, kestik. Şimdi kestiğimizi açıyoruz. Şöyle el ele tutuşan çocuklarımız oluşmuş oldu. Şöyle. Çocuklar, siz bunlara göz, yüz, gülen yüz istediğiniz şekilde, e, süsleyebilirsiniz. Boyayabilirsiniz. Şöyle göstereyim çocuklar. Evet. Bunu yaptıktan sonra, e, kalp videosuna geçiyoruz. Aynen o da, e, ar-, yan yana kalpler çıkacak. Şöyle yine akordeon gibi yapıyoruz çocuklar. Şöyle kalp yan yana birbirlerine bağlantılı şekilde çıkacak. Camlarınızı, kapılarınızı süsleyebilirsiniz çocuklar.
Şöyle yarım kalbi şöyle yarısını çiziyoruz. Ve şuradan bir tane bağlantı yapın. Bak gördünüz mü? Buradan bir tane bağlantı çizdim. Bunu da keselim çocuklar. Bu da kalplerimiz. Bayraklarımızın yanına asabiliriz. yirmi üç Nisan'ı coşkulu bir şekilde kutlayabilmek için. Şöyle kalbi kestim. Onu da şöyle açtım çocuklar. Bunu büyük yapmışım. Sizler daha küçük yapıp çoğaltabilirsiniz çocuklar. Evet, bu da böyle kalp oldu. Evet.